Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sınırsız free spin oynadığımız bir oyuna geldik. Oyunu hatırlayanlar var mıdır bilmem ama oyunun sesi çok kısık, tamam açtık. Oyunu hatırlayanlar var mıdır bilmem ama nice. Oyunu hatırlarsınız belki çünkü çok eski bir oyun ama benim oynadığım bir tane böyle bana hayatımın şokunu yaşatan bir oyun vardı. Kaç spin atmıştık orada? 200 küsür free spin atmıştık. 200 küsür free spin. Linklerini bulursam ekleyeceğim abi yukarıya bir yere. İnanılmaz bir oyun. Free spin'e girdiği zaman baya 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 uzatabilen bir oyun. Bakalım şimdi bugün tekrardan, o zamandan sonra hiç de gelmemiştim bu arada. Orada bütün şansımızı kullandık muhtemelen diye. Uzun zaman sonra tekrardan geldik. Bakalım şimdi bugün neler olacak burada. 93.750 katına kadar kazanma şansı Pragmatic'in belki de en yüksek kazanma ihtimali olan oyun budur. Bence. Yani kazanmamışlardır da 93.000. Belki ihtimal derler ya işte. Güzel, iyi bir başlangıç yaptık abi. 100 spin'de nereden baksanız sadece 2500 lirayı, 2000 lira yedi. Vallahi bayağı iyi. Bir de free spin, bir de free spin arkasından. Hemen free spin. Çok güzel. Şimdi bu oyunun free spin'ini seviyoruz. Gerçekten çok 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 tatlı bir free spin'i var. Free spin'in içerisinde şunlardan iki tane geldiği zaman uzatıyor. 5 spin mi veriyordu yanlış hatırlamıyorsam? 5 spin veriyor olması lazım. Onlar fullendi ama wild olmadığı için yine 3500 yaptı, güzel. Ama şu buffalo'ları ne zaman birleştiririz onu merak ediyorum ben aslında. Bir gün şu buffalo'lardan güzel bir para yakalayacağız ama ne zaman? Uzat yavrum bari. Aa, ikili mi sadece harbiden? Neyse okey. 4375. King'ler fullendi. 5000 lira. Güzel, temiz, vallahi güzel para. Zararsız devam ediyoruz abi şu anda. İlk 100 spinimizi attık. Free spin'e girdik. Üzerine 2500 lira kar yaptı. Başladığımız kasanın üzerindeyiz. 100 spin atmamıza rağmen. Çok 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 iyi. Devam edeceğiz aynı şekilde. Umuyoruz ki güzel bir başlangıç yaptığımız gibi güzel bir şekilde de sonuçlanır. 25.000 liralık bir üst limitimiz var. 25.000 liraya ulaşırsak artık bir düşünmeye başlarım. Ulaşamazsak da bakacağız abi. Oyun bizi nereye götürürse orada durmaya çalışacağım. Ama 5000 lira bir bırakmak istiyorum. En azından bir aviatör için kasa kalsın. Aviatöre de geçmek istiyorum buradan. Bakacağız ne var ne yok. Oyunlar ne durumda. Çoğunu gezdim dolaştım son zamanlarda. Pragmatik gerçekten maşallah var. Verdikçe veriyor abi, anlamadım bir şekilde. Devamı gelir umuyorum diye düşünüyorum. İstiyorum en azından ya. İyi dileklerimiz bunlar bizim oyunlar adına. Bu arada hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmayın lütfen. Tavsiye ettiğim siteleri görmek için ekranı biraz aşağı kaydırın. Orada linkler var. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin.
Çok iyi. Onun dışında Telegram adresim ve diğer sosyal medya hesaplarım da aşağıda. Ve son olarak abiler ablalar oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlara yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Sağ olun. Var olun şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi bakayım. Bir uzatsan aslında çok güzel şeyler olacak. Haydi yavrucuğum. Hiç de para da vermedin lan bu oyunda. Son spin. Çok iyi değil ya. Yine 2000 lira verdi, okey. Çok iyi değil, çok da kötü değil açıkçası. Devam. 1998. 17.500. Oğlum ikinci spinde de çok güzel geçti ya aslında. Ben de bunun gazına gelip de almadım bir tane 150 <laughs> liradan 11.000 250.000 liralık bir free spin. Yok yok almam. Free spin almaya gerek yok bu oyunda. Ben sevmiyorum bu oyunda free spin almayı. Yani böyle seri free spin'i, seri spin atabildiğiniz oyunlarda free spin satın almak bana çok mantıklı gelmiyor. Benlik değil. Haydi bakayım devam. Şimdi dediğim gibi 5000 lirada durmak istiyorum açıkçası. Eğer burada herhangi bir şey vermezse muhtemelen 5000 lirada olacağız. Orada da durdursam mı videoyu? Bilmiyorum. İki kere free spin'e girdik. Birincisi okeydi. Hadi yine okey diyelim ona. İkincisi kötüydü biraz. Oradan hiçbir şey almadık. Belki bir free spin atar da derken 3000. 2400 olur. Az önce yine onlar gelmişti ya, oradan 3000 dedim. Şimdi belki seriden bir free spin'e sokar. Hala ümidimiz var ona. Bakalım abi neler olacak şimdi burada. Son spin'i de attık. Tamamdır. Benden bu kadar beyler bayanlar. Burada duracağım. Belki kalan 5000 lirayla şeyde devam edeceğiz. Aviatör'de devam ederim yani. Bugün daha fazla zorlamak istemiyorum şansımı. En azından bir 5000 lira kalsın. Onunla devam edeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.